Elime yeter ki ağaç olsun yani. Bir ağaç geçsin mutlaka değerlendiririm. Ağacı sadece can katman. Tabii biraz e, zaman alıyor yani. Çünkü şimşir sert olur. Sağlam olur, sert olur. Ta. Selamünaleyküm. Şimşirden kaşık yapacağız. Yapmaya başlayacağız. Aynen. Evet. Abi işte böyle şimşir, şimşirden daha iyi olur. Hepsinden iyi olur da şimşirden daha iyi oluyor yani. İşte böyle kabasını böyle keserle alıyorsun biraz. Ondan sonra normal kalıp kalıpla çizeceğiz. Normal küçük boy bir yemek kaşığı olacak. Tabi ağaç küçük olduğu için nasıl kurtarırsa. Ağaç büyük olsa daha büyük olur. Biçeceksin, şimdi sapını ayarlayacaksın. Biraz e, kuru olduğu için az sert oluyor biliyor musun? He. Şimşiri tercih etmemizin sebebi abi daha e, randımanlı oluyor, daha sağlıklı oluyor. Sandaldan dolu da salda, sandal biraz e, yani oluyor da şimşir gibi olmuyor tabi. Şimşir daha makul. Şimdi kaşık modelini vereceğim. Normal düzledim. Şimdi kaşık haline getireceğiz. Kıstırıyoruz mengeneye.
Böyle çiziyoruz. Önemli olan sap ortasında olması. Kaşığı herkes yaparmış ama sapı ortasında olması önemli. Şimdi bu taslak. Buna bunu biçeceğiz, ayarlayacağız. Önemli olan her iki tarafının da aynı olması. Şimdi keseri kullanırken çok dikkat edeceksin. Yani en ufak hataya götürmez. Şimdi sap oluşuyor abi. Şimdi yaş, yaş olsa daha seri olur da biraz kuru olduğu için biraz tabii sıkıntı oluyor yani. Yaş gibi olmuyor. Oyması da öyle tabii. Çünkü ben bunu E değil oyacağım. E, normal torna aleti gibi olmuyor. Yani hep el gücüyle. Kes, keser de önemli abi. Şimdi keserin ağzı keskin olmasa olmaz. Şimdi keser keskin ve iyi olacak. Yani e, bu işe uygun olacak. Şimdi inşaat keseri, inşaat keseri, inşaat keseri. Bu kaşık işine gelmez. Kesinlikle. Onun yeri ayrı, onun yeri ayrı. Eğdi. Eğdi mesela, şimdi normalinde tasladık mıydı, kaşık haline geldi miydi, eğdi ile oyacağız. Eğdi şu anda iki çeşit. Bir küçük, o yedi santim ağzı. O biraz daha farklı. O bu büyükler için keserin vurma ayarı çok önemli. Az hızlı vurursan gitti. Kaşık halinden çıktı yani.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Benim kaşık hazır mı?
Hazırlanıyor birader.
Tamam.
Aynen hazırlıyorum. Az kaldı.
Sapı falan yok mu bakalım?
Hmm.
Ortasına denk gelsin.
Tamam birader. Ayarların onu. Şimdi ağacın yön olması, keseri böyle vurduğumuzda çıraklı olursa dönek olu olmaz. Yani çırak olmaması önemli. Düz olması yani. Bu santraç. Aynen. Şimdi abi sapına böyle normalinde bir ayar vereceğiz. Sonra zaten dörpü de şeyde düzelir. Böyle kıstırmasan olmaz abi mengenede. İlla kıstıracaksın, sabit duracak. Şimdi esas işin püf noktası bak bu. Bak. Şimdi şu şu kavisi vermek için bak. Şu kavisi vermek için bu dümdüz bak, dümdüz olmaz. Şimdi, şimdi abi bu kavise iyi dikkat edelim bak. Bu kavis çok önemli. Her an dağılabilir ağaç. Bak şu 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 kütük de önemli. Bu kütük de önemli. Çünkü e, durması için. Şimdi böyle az iniyorsun hafif. Tabi bunu ayarını düşürüyorsun keserken. Hızlı vurursan dağılır. Aynen. Abi işte bunun her her e, seferinde sanat yani. Adım adım. Abi böyle dur. Hastaca. He, benzeyip gelir abi. Yine kalıba çizeceğiz. Şu doğruluğu önemli. Şu. Şavşir olursa evet.
Yani, yani keseri kullanmak.
Tabi tabi. Şavşir olursa te, sıvada gelişir dedikleri gibi düzeli de zor düzeli. İlla ilk önce böyle kabayı yaparken önemli. Şimdi bunda kullanış başka şeyle yapamazsın. Bunun görevi bu. İlle böyle kullanış şekli bu rende mesela bu model işte kaşık için çok iyi oluyor. Şimdi abi bu kalıp olmadı. Az büyük geldi çünkü e, kurtarmayacak. Bir de altı az kavisli. Çünkü biraz kaşığa benzemesi lazım yani. Bu biraz iyi geldi gibi. E, bundan ayarlayacağız. Tereddütsüz yavaş yavaş kaşığa dönüp gelir.
Şimdi abi yine mengeneye devam. Şimdi şu oygu bıçkısı abi. Şimdi böyle kaşığa, kaşığın kenarına bu, bunu ben kendim yaptım. Mesela bu bulunmuyor. Bu işlerde de çok kullanılma, kullanılması gereken şeyin birisi oygu bıçkısı. Aynen abi. Böyle kalıbın kenarından devam. Bıçkıyı tabi zorlamayacaksın. Zorlarsan takada kırılır. Bu iş, şey bir hareket işi yani. Serbest tutacaksın. Aynen. Bak. Aynı, aynı çizikten devam. Evet abi. Yine kaşı, kaşığa benzeyip gelir. Ağır bir şekilde hızlı vurursan şey olmaz. Böyle az bir keserlersen tabi daha kolay olur. Öteki şey, erendeyle alıkan az tabi keser yardımcı oluyor. Az hafif yani yonga. Şimdi buraya bak. Buraya abi böyle alıyorsun. Hafiften keserin ayarını düşürüyorsun. Çok hızlı vurursan olmaz. Abi işte benim bura, burada hep el, el sanatı. Hep el sanatı. Hep el gücüyle. Bugün kaşığın en iyisi şimşirden olduğu gibi mesela dibek. Dibek, onlar, dibekler de şeyler de e, çıbıktan, o buradandan, çınardan yani. Abi şimdi model veriyorum bak sapına. Şimdi sapına başladık. Tabi dikkat edeceksin. Keseri ayarı çok önemli. Ha istersen düz yapabilirsin yani. Şimdi keserin vurma ayarı yine önemli. Az fazla vurursan aşağı taraf, o taraf sapta dağılır.
Evet. Ayarı düşürüyorum. Evet, sap oluştu. Şimdi o, o orayı yapmamın amacı şey, böyle takmak için. Düz de olabilir yani. Şimdi böyle aynı kaşığın dış kısmına, kimisi bunu dörpüyle yapıyor da öyle daha böyle daha kolay oluyor. Mesela her ağaçtan öyle kavaktan da olur ama iyi olmaz. Bir kullanmada sap elinde kalır. <laughs> Çünkü ha, şey zaten anadan hafif ağaç. <laughs> Anadan hafif ağaç. Kavaktan kaşık olsun olur yani. <laughs> Aynen. Ha, şimşir, yil de şimşir başka ya. Aynen. Şimdi abi kaşık tamamen sapın payallanmaya duruyor. Az sonra şimdi şeyin kaşığın oyun e, aşamasına geçeceğiz. Yapabilirsek tabi. Allah izin verirse. He, şu anda kaşığa benzedi. Ufak da olsa benzedi abi. Normal bir yemek kaşığı. Güzel bir renk oluyor hem şimşirin. Hepsinin rengi, he, hepsinin rengi ayrı ayrı da. Tabi bunun işlemesi, rengi. Gör abi. Tamam. Tavsiye de düzelir demişler. Düzelir sonra. Dur. Şimdi abi. Şöyle az bir tavsiye daha vereceğim şimdi. Aynen. Bu sap hem terazilenir hem düzelmesi için bak. Ha bu özelliği e, kuruda şu toz dökülmez yaşta. Yaşta eğenin içi doldu muydu? Adam çalışası gelmez. Oysa yaş olduğu için doldu. Kurudu muydu dökülüveri. <laughs> Bu saman hesabı. Bu sahada işte ağaç için de demire vurmasın bunu. Demir için ayrı. Aynen. Böyle geliyorsun abi. Kıstırma önemli. Şimdi şu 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 sistem önemli.
Bir, bir, bir yukarıda e, Ladin Tepesi'nde bir Allah rahmet eylesin bir Ali dayı vardı. Yanına çıkardım. E, davar güderken kaşık yapardı. E, binada orada tabii şimşir orada var. E, böyle yapar hemen atardı. Böyle beş on dakika içinde ben de yapardım hemen bak yani yaparken kırılırdı sapı. Bir gün oğlu derdi bana geçersin derdi. Aynen. <laughs> Merak ederdik yani. Bu aşamayı kaşığı oymadan yapıyor. Kaşık haline getirmesini. Çünkü oyduğunda kaşık kırılır, kıstıramazsın. Hepsinin yeri ayrı. Şimdi bu keler kuyruğu. Aynen bu hem dörpü hem tevsiye için normal kullanmam gerekir bunu. Eğleme işi şart abi. Şu kavis, şuralar, şuralar çok önemli. Her taraf önemli de burada önemli. Çünkü kaşığı gösteren sap ve gövdedir. Ka- kaşığı şimdi e, o, içine oyacağız. O aşamaya geldik. Asla tavsiyeleyen. Çünkü içini oyma yaptık da dışını pek e, uğraşsak da önceki gibi ayar vermez. Az bir dönüklük var. Buna şimdi keserin, keser önemli. Çintme şimdi bu. Bak, aynen böyle kabasını böyle çinteceğiz. Şimdi çok dikkat edeceksin tabi. Keserin ibiğin kullanıyorsun. İnşaat keseri olmaz. Aynen. He, bir karere elini fazla oynatmadan keserin e, vuruş ayarını değiştirmeyeceksin yani bir karere. Aynen. Şimdi şu kenara kenara vur verirsen gitti. Bu çok e, yani bir yönden ustalık işi diyelim gari.
Heh, aynen. Böyle ilk önce buna çintme, buna çintme diyoruz. Böyle keserin biriyle bir karara. Tabii şimdi bu yaş olsa daha randımanlı olur. Az yani daha seri olur. Tabii biraz kuru olduğu için sıkıntı oluyor. Yani. Şimdi sonraki aşamada eğde kullanacağız. Şimdi bu mesela böyle çintersin, e, suda bekleyebilir. Mesela yarın da çıkarabilirsin. Biraz ıslanır, az yumuşar. Öyle de olabilir yani. Bir yanda da yapar, yaparsın. Aynen. Yavaş yavaş. Bu şu işçilik çok önemli abi. Şimdi ben az keser hızlı vuruyorum da ben biraz alışkın olduğumdan az seri bir şekilde öyle olması gerekiyor. Keser eline yatmasa, yatışkın olmasa yapamazsın. Olmaz. Ee, içini çıkarmaya geçeceğiz. Şimdi şöyle kıstırıyoruz. Aynen dur. Şimdi şunu ilk önce eğdiden önce bunu kabasını bir alıyoruz. Ha. Aynen elini alttan tutuyorsun. Çok sakin ve çünkü bu fazla hızlı harekete gelmez. Bunun adı abi eğdi. Sade kaşık için. Aynen böyle. Yani bir düşündüğün zaman bayağı zahmetli. Evet abi. Abi işte yıllar geçse bunlar hep kalır değil mi? Tabii. <laughs> Ya. Sanatın, satan, sanatın kötüsü olmaz abi. Aynen.
Tavsiyeden sonra zımparaya geçeceğiz. Aynen. Son aşamada tavsiye yapması olmaz çünkü. Bunun adı sistere. Şimdi ince ayarda zımparadan önce bir sıyırtma yapıyoruz. Şöyle yatırıp. He, aynen abi. Şimdi ince ayar oluyor bu. Bak zırlaması için. Şimdi zımpara aşaması aşaması sonra. He. Şavşur olmasın da. Aynen. Şimdi bıçkının kullanış şekli çok serbest tutacağım. Yani şimdi burada bir gedik atacağız. Şimdi işin tam püf noktası hassas yeri. Serbest tutuyorsun. Dur abi. Aynen. Tamam. Kaşığın kulpu oldu abi. Şimdi keler kuyruğunu kullanacağız. Bu keler kuyruğu. Aynen. Eğdi, eğdi yarası kalmayacak yani. Çünkü iyi, iyi şey, yemekte kullanılacak olan şey temiz olacak. Tavsiye çok önemli. Abi şey, ha, hazır kaşık birader al. Hazırladım.
Kaç para bu?
Heh. otuz lira. Ben Nazmi Şengöz, Gümüşkavak Köyü. Bu kaşık işine e, biraz da baba mesleği, babam yapardı yani, e, babadan kalma diyelim. Biraz eskiye dayanır. yirmi yirmi beş senedir falan sürekli böyle yaparın, yapılık olur, bulunur. Büyüklü küçüklü şeker kaşığı, çomça, daha büyüğü mesela bura yirmi santim, yirmi beş santim ağacın durumuna göre genelde tabii şimşirden daha iyi olur. Aynen. Ee, başka ağaçlardan dolu da kavaktan mesela ömrü şey olmaz, ömür olmaz. Sap elinde kalır. Atıyorum mesela e, şu model var. Bu e, tavada organik çizmemesi için e, yumurta olsun ne olursa olsun pişirmede sıyırma diyelim. Şimdi e, metal olursa e, şimdiki kaplar zaten daha biraz kalite modern çizilir. Çizildi mi de olmaz. Aynen. Şimdi e, şu mesela normal boy ister yemekte ister tatlıda şimşirden Şimşir tabi biraz değerli kalite ağaç. Her ağaç kalite de e, tabi şimşir daha değerli. E, yani e, böyle eğilip dağılıvermez. A, mesela şunları yemek kaşığı tek olaraktan bir hilal yıldız bayrağımız vazgeçilmez. Aynen e, şeker kaşığı bu modelden de yapıyoruz. Bundan yaparız. Şu ok, şu o, erkeğe, bu kancı, işte üç parçadan oluşan bir ürün yani. Aynen. Bunun adı kirmen. Yörük kadınları e, kıl eğirmek için e, yaptırırlar. Tabii şimdi e, pek piyasada kullanılmıyor. Dibek. Bu normal küçüğü, bunun otuz santimli mesela genişliğinde, yirmi beş otuz santimli genişliğinde de aynen yaparız, yani yapıyoruz. Ee, çeşitlerin içinde bu da var. Aynen tabii bu da soku. Bu kalite çıbıktan süper olur. Bu çıbık. Çünkü dövmeye çıbık iyi olur. Ee, dibeğin ana ağaçta çıbık diye olur. Her ağacı yolu da biraz sert olsa ağaç daha iyi olur.
Gümüşkavak dağlarında, çam kokuyor dağlarında, benim köyüm güzel köy. Yaylaları serin olur, karlı sular derin olur, doğan sular benim olur, benim köyüm, benim köyüm. Gümüşkavak dağlarında, çam kokuyor dağlarında, benim köyüm güzel köy.
Ee, her evde bulunuyor, yani bulunması gerekiyor kaşık. Biz bunu devam ettiriyoruz yani. Az da olsa e, vazgeçilmez.